Kimlikteki adı Hıdır Gürel olan Aşık İbreti, 1920 yılında Kayseri'nin Sarız ilçesine bağlı Kırkısrak köyünde Ali ve Sultan'ın oğlu olarak dünyaya geldi. Ataları Malatya'nın Akçadağ köyünden göç etmişti. Annesi o 3 yaşındayken yaşamını yitirdi ve babası başka bir kadınla evlendi. Daha sonra ayakkabı tamirciliği yaptı. 18 yaşındayken halasının kızı olan kuzeni Sultan ile evlendi. Aşıklık geleneğinin güçlü olduğu bir yörede büyüdü. Köylerine gelip giden dedelerden ilk deyişleri öğrendi. Cemlerde dinlediği dede ve zakirlerden öğrendikleriyle de bilgisini ilerletti. Askerliği bittikten sonra Kahramanmaraş Afşin'e giderek kısa sürede terziliği öğrendi. Terzi olarak memleketi Sarız'a geri döndü. Bu yüzden Terzi Hıdır olarak da bilinir. Bu dönemde bağlama çalmayı öğrendi ve şiirler yazmaya başladı. Ayakkabıcılık ve terzilik dışında madencilik, müzik aleti yapımı ve amatör dişçilik gibi birçok iş yaptı. Elbistan Kahramanmaraş'a giderek fotoğrafçı olarak çalıştı. Bu yıllarda Alevilere yönelik bir takım saldırılardan dolayı işyeri zarar gördü. Bu yüzden yeniden Sarız'a döndü, daha sonra da İstanbul'a yerleşti. Şiirleriyle ünlendi ve İstanbul'a gitti. Farklı konuları ele aldığı şiirleri hem kendisi, hem de başka sanatçılar tarafından seslendirildi. Aşık İbreti, 5 Kasım 1976'da İstanbul'da öldü. Sultan, Gülbeyaz adlı iki kızı ve Haydar, Hüseyin, Hıdır ve Kemal adlı dört oğlu bulunmaktadır. Hıdır, 1992 yılında 34 yaşında vefat etti. Eşi Sultan Şubat 2000 tarihinde vefat etti. En büyük olan oğlu Haydar Kasım 2001 tarihinde, en büyük kızı Sultan Aralık 2006'da ve oğlu Kemal 24 Mart 2014 tarihinde yaşamını yitirdi. Oğlu Hüseyin Balıkesir'de, kızı Gülbeyaz ise İngiltere'nin Londra şehrinde yaşıyor.